Merhabalar. Bu video online işini kurmak isteyen ve bunun en efektif yolunu arayan kişilere yöneliktir. Eğer bu kişilerdenseniz bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere çok kritik bilgiler ileteceğim. Sürdürülebilir online bir iş kurmak ve kazancı ölçekleyebilmenin yolunu hep aradık. Fakat stabil bir kazancı bile elde edecek online sistemleri hayata geçirmekte zorlandık. Online'da iş kurmak isteyenlerin ekseriyetinin başarısız olduğunu biliyor musunuz? Eğer sürekliliği olan bir ihtiyacı tespit etmek ve bu ihtiyaca yönelik otomasyon sistemlerini kurarak 8-5 düzeninden sizleri kurtaracak ve istediğiniz ekonomik, zamansal ve mekansal özgürlükleri sizlere sunabilecek sistematik anahtar teslim kolaylığında bir yol arıyorsanız bize kulak vermenizi tavsiye ediyoruz. Bugüne kadar online işini kurmak isteyen fakat hep sahte mentörlere, sahte uzmanlara denk gelerek kendisini uçsuz bucaksız ve başarısız girişimcilik deneyimleri içerisinde bulanlardan olabilirsiniz. Yolunuz belki yeterince aydınlık değildi. Belki de sayısız konuda denemeler yaptınız. Pazar yerleri, YouTube, bloglar, NFT'ler, kripto dünyası ve benzeri. Hiçbiri dilediğiniz ekonomik seviyelere çıkarmadı sizi. Online işimizi bu noktaya taşıyana kadar sayısız deneme yapmış olan bizler de 8-5 işimizde uzunca süreler takılıp kaldık ve zamanımızla maaşı takas etmeye devam ettik. Arayış içindeydik. Fakat doğru stratejileri bilmiyor olmanın acısını vaktimizi heba ederek iliklerimize kadar yaşadık. Tüm bu hisleri sizler gibi bizler de yaşadık ve sizleri fazlasıyla anlayabiliyoruz. Bugüne dek dijitalde çok çeşitli işler denemiş bir ekip olarak en nihayetinde kurduğumuz sistemimizde e-ticarete başlangıç tarihimiz olan 2008'den bugüne süreç geliştirmemizi hız kesmeden devam ettirdik. Günümüzde yurt içi ve yurt dışında çeşitli üniversiteler ile resmi protokol üzerine çalışan bir eğitim akademisi haline geldik. Tüm süreçlerimizi dijital olarak yürütüyoruz ve sizler için bir webinar hazırladık. Ve bu webinarda online iş kurmak isteyen kişilerin en büyük hatalarını ve bu hataları elimine etmelerini de içeren 4 ana başlığı sizlere anlatacağız. Birinci adımda online bir işin olmazsa olmazları. İkinci adımda iş modelimiz bunun neresinde? Üçüncü adımda doğru ürün hizmet seçimi. Dördüncü adımda ise çözüm önerilerimizi anlatıyor olacağız. Online iş kurmak isteyen arkadaşlarımız işlerini, mesleklerini ve yetkinliklerini resmiyete dökmek isteyen kişilere belgelendirme imkanı sunabilir. Otomasyon sistemleri ile tüm süreçlerini hata riskinden soyutlayabilirler. Bu anlattıklarımızı yararlı bulduysanız ücretsiz webinarımıza katılın. Çözüm ortaklığı planladığımız ilk 49 bayi adayımıza sunacağımız ayrıcalıklı hizmetlerle ilgili bilgileri webinarımızda sizinle paylaşıyoruz.